Şanlıurfa'da üzücü bir olay yaşandı değerli takipçilerimiz. Eyyübiye ilçesinin Kadıkendi mahallesinde bulunan bir oto tamirhanesinde beklenmedik bir yangın meydana geldi. Durumun ciddiyetini fark eden vatandaşlarımız hemen yetkililere haber verdi. İtfaiye ekiplerimiz olaya büyük bir hızla müdahale etti. Tam sekiz araç ve on sekiz personel ile yangına karşı zorlu bir mücadele başladı. iki saat süren yoğun çalışmalar sonucunda ekiplerimizin özverili çabasıyla yangın kontrol altına alındı ve tamamen söndürüldü. Ne yazık ki yangın sonrası oto tamirhanesinde ciddi hasarlar oluştu. İş yerindeki araçların büyük bir kısmı kullanılamaz hale geldi. Şükür ki can kaybı yaşanmadı. Bu olay iş yerlerimizde yangın güvenliği önlemlerinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güvende kalın, hoşça kalın.